Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere kupta pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, sunumu ile göz kamaştıran, lezzetiyle damak çatlatan harika bir tatlı tarifim var. Yapımı oldukça basit ve kolay bir lezzet. Tatlımın ismini dilerseniz yalancı profiterol diyebilirsiniz ya da kaşık tatlısı diyebilirsiniz. Ben ikisinin uyarlamasını yaptım bu tatlıda. Hemen gerekli olan malzemelerimize bakalım ve yapmaya başlayalım. İlk etapta kremamızı hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için de yarım su bardağından biraz daha fazla toz şekere ihtiyacımız var. 2 yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. Mısır ya da buğday fark etmez. Evde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Dolu dolu 4 yemek kaşığı kadar un ilavesi yapıyorum tenceremin içerisine ve 1 litre süt ilavesi yapıyoruz. Bu saydığım bütün malzemeleri tencerenin içerisinde buluşturuyorum ve içerisinde hiç topak kalmayacak bir şekilde çırpıyoruz. Kremamız piştikten sonra içerisine sade krem şanti ilavesi yapacağız. Bir de sade krem şantiye ihtiyacımız var. Tenceremi ocağın üzerine alıyorum ve karıştıraraktan, sürekli karıştıraraktan kremamı pişiriyorum. Mutlaka karıştırmanız gerekli ve orta ateşte pişirmeye özen gösterin. Bu kıvamı aldıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Muhallebiniz kalınlaşmaya başladığı zaman da çırpıcıyı bırakıp kaşıkla karıştırmaya özen gösterin. Daha güzel ipek gibi bir krema elde edersiniz. Ben içerisine blender'ı bırakıyorum. Gidip gelip hem soğutuyorum hem de kabuk tutmasını engelliyorum bu şekilde. Tamamen soğuduktan sonra bir paket sade krem şanti üzerine döküyoruz ve tam ipek gibi bir kıvam alana kadar blender yardımıyla çırpıyoruz. Bu aşamada mutlaka mikser değil de blender kullanmanızı tavsiye ederim. Blender sayesinde ipek gibi harika bir krema oluyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl parlayan, akışkan güzel bir krema elde ediyoruz. Bekledikçe de yoğunlaşacak olan bir krema. Kremamız hazırsa ganajını hazırlamaya geçebiliriz tatlımızın. Bir paket sıvı kremaya ihtiyacımız var. Eğer üzerinde suyu varsa suyunu dökün, suyunu kullanmayın. Birer paket sütlü ve bitter çikolata kullanıyoruz. Kabımın içerisine aldığım kremayı ocağın üzerine alıyorum ve kaynama noktasına gelene kadar ocağın üzerinde tutuyorum. Kaynama noktasına geldikten sonra, yani kenarlarından kabarcıklar çıktıktan sonra ocağın üzerinden alıyorum ve parçaladığım çikolataları kremamın içerisine bırakıyorum. Sürekli karıştıraraktan çikolataları içerisinde eritiyorum. Bu kıvamı aldıktan sonra kenara alıp soğumasını bekleyebilirsiniz. Ganajımızı kullanabilmemiz için tamamen soğumuş olması gerekli. Bütün malzemelerimizi hazırladıysak birleştirme aşamasına geçebiliriz. Ben kremayı hamur dağıtıcı aparatın içerisine bıraktım. 1,5 paket kadar da ikiye bölünmüş kedi diline ihtiyacımız var.
Verdiğim ölçülerle 6 adet dolu dolu kup çıkıyor. Bu şekilde kupların tabanına biraz kremadan sıkıyorum. Bu krema inanılmaz lezzetli ve güzel bir krema. Kesinlikle kesinlikle başka tatlarda denemenizi tavsiye ederim. Kedi dillerini süte ya da suya batırmadan doğrudan kremanın üzerine bırakıyoruz. Bir porsiyonun hazırlanış aşamasını sizlerle paylaştım. Üzerini tekrardan krema ile kapatıyoruz. Kremasını biraz daha az kullanırsanız eğer kuplarda 8 kupta çıkartabilirsiniz. 7 ya da 8 kupta çıkartabilirsiniz. 6 adet dolu dolu kup çıkartıyorum ben. Bütün kupları hazırladıktan sonra da hazırlamış olduğumuz tamamen soğumuş olan ganajı tatlılarımızın üzerine dağıtıyoruz. Muhteşem bir tatlı oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yaptıktan sonra olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğenirseniz eğer mutlu olurum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kuplarımın tamamı hazır. Kuplarımı dolaba kaldırıyorum. Eğer vaktiniz varsa bir gece kadar dinlendirebilirsiniz. Yoksa 5-6 saat sonra tüketebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz isterseniz. Ben bir kısmını Antep fıstığıyla süsledim. Bir kısmını da iki tanesini de üzerine kakao eledim. Dokusunu da göstermek istiyorum sizlere. İpek gibi bir krema, içerisinde tamamen yumuşamış bir kedi dili ve muazzam bir ganajla harika bir tatlı oluyor. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yap da yiyelim dediğiniz sevdiklerinizle tarifimi paylaşabilirsiniz. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli günler dilerim. Hoşça